Arkadaşlar hepinize yeni bir günden selamünaleyküm. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben dün gece işten geldikten sonra dün akşam 7.30 gibi bir uyudum. Sabah saat 5.30'da kalktım. Saat şu anda 8.30 ve sonra uyuyamadım. Çamaşırlarım vardı makineye, onları attım. Bulaşıklarım makineden toplanacaktı, onları toparladım. Böyle şifayı açtım kafesinden uçsun biraz diye. Şimdi ben çamaşırlarımı serip kahvaltı hazırlamaya başlayacağım. Balkonda kayınvalidemlerle kahvaltı yapalım diye. Günlerdir Fatih görmüyorlar gece geç geldiğimiz için. Hem ne bileyim karışık duygular içerisindeyim ya. Annem hastanede yatıyor 3 gündür arkadaşlar. Anneciğime üzgünüm bir taraftan. Hem kanında hem idrarında enfeksiyon çıktığı için Meram Tıp Fakültesi'nde de annem yatıyor. Bazen böyle hani her şey üst üste gelir de sizi böyle bir şey bırakır ya. O moda girmemek için elimden geleni yapıyorum. Anneciğim de bugün daha iyi. Yani dün daha iyiydi çok şükür. İnşallah toparlayacak. Salı gününden beri hastanedeler, acilde, sonrasında eve gönderildi. Yeniden istifra vardı sürekli. Ama geçecek inşallah. Geçmeyen ne var ki? Elif'im de, anneciğim de çok iyi olacak. Bugün anneler günü. Hem annem hastanede hem benim hayatım en güzel olacaktır inşallah. Rabbim nasip edecektir. Bugün böyle olabilir ama daha göreceğimiz çok güzel günler vardır inşallah. Kahvaltı hazırlayacağım çamaşırları serdikten sonra balkona. Balkonda hava güzel. Kayınvalidemlerle güzel bir kahvaltı yapalım. Sonra da hastaneye gideriz. Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün Anneler Günü. Hepinizin yeniden Anneler Günü'nü kutluyorum arkadaşlar. Annemle konuştum şimdi. Çok şükür onun sesi daha iyi geliyordu. O yüzden mutlu oldum. Ablamın Anneler Günü'nü kutladım. Ablam yanında kalıyor hafta sonu. Hafta içi ablam çalışıyor biliyorsunuz. Sabaha kadar eko, kalp grafisi, ondan sonra kan alınmış. Kalpteki o bir değer kanda yüksek çıkınca annem de göğsüm ağrıyor, öğürmekten göğsüm ağrıdı diye bir ağrı kesici öğürtü ilacı isteyince olaylar bambaşka bir hale gelmiş ama çok şükür bir şey çıkmamış. Şimdi ben kahvaltı hazırlıyorum. Hazırlarken de böyle videoyu açayım. Birlikte hazırlayalım istedim. Bana da bir değişiklik olsun istedim. Bugün kahvaltıyı balkona hazırlayacağım. Hava çok güzel. Çamaşırlarımı da serdim. Hazırlayalım. Fatih de uyusun istedim. O yüzden de Şifa'nın da kapısını kapattım. Dışarıya çıkmasın diye. Mutfağın kapısını da kapattım. Fatih'e ses gitmesin diye. Öyle arkadaşlar. Hazırlayayım. Güzelce bir kahvaltı yapalım. Sonra da kızımıza gidelim inşallah. İnşallah bugün anneler günü diye dün 40 dakika kalmıştık. Bugün de bizi uzun tutarlar.
Güzel bir gün olsun inşallah. Hadi bakalım. Çayımızı demleyelim. Bugün benim efkarım var, zarım var. Bugün benim efkarım var, zarım var. Değme felek, değme, değme, yarama benim. Değme felek, değme, değme, yarama benim. Değme felek, değme, değme, yarama değme. Değme felek, değme, değme, yarama değme. Annem başa tac imiş, her derde ilaç imiş. Annem başa tac imiş, her derde ilaç imiş. Bir evlat bir olsa da anneye muhtaç imiş. Bir evlat pir olsa da anneye muhtaç imiş.
İlk goncam sendin, sıcacık kumdan sendin. İlk goncam sendin, sıcacık kumdan sendin. Küçücük bir bebek iken derin dudağım sendin. Küçücük bir bebek iken derin dudağım sendin. Annem hakkın ödenmez, sevmeye ömür yetmez. Annem hakkın ödenmez, sevmeye ömür yetmez. Bütün dünya benim olsa bir tane annem etmez. Bütün dünya benim olsa bir tane annem etmez. Cennet demiş peygamber, annenin ayağı altında. Cennet demiş peygamber, annenin ayağı altında. Benim canım anneciğim, hep kalbimin içinde. Benim güzel anneciğim, hep kalbimin içinde. Annem hakkı ödenmez, sevmeye ömür yetmez. Annem hakkın ödenmez, sevmeye ömür yetmez. Bütün dünya benim olsa bir tane annem etmez. Bütün dünya benim Olsa bir tane annem etmez.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kiss walk away. Mm-mm, mm-mm. Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
Arkadaşlar biz şimdi çıkıyoruz Meleğimin yanına gitmek için. Yağmur başladı. Hava sabah günlük güneşlikti. Şimdi yağmur yağıyor. Meleğime sarılmak istiyorum bugün kocaman. İyi ki senin annenim demek istiyorum. Gidiyoruz. Arkadaşlar biz meleğimizi bugün 20 dakika falan gördük ama bugün çok tutmadılar. Uyuyordu anne kuzusu. Mışıl mışıl. İyi görünüyordu ama dikiş yerinin bir yerinden akıntısı var. O küçücük bir yer sarıldı demiştim ya. Büyük ihtimalle oradan akanı var. Pansuman yapılmış ama genel olarak bugün tamamen eli kolu salık. Bayağı rahat bir şekilde sırt üstü yatırmışlar. Uyuyordu. Böyle Anneler gününü kutladı. <laughs> Kendi kendine kutladı ama uyuyordu dedim Elif Ada. Bugün anneler günü uyunur mu anneciğim? Gözlerini aç ama Elif Ada bugün çok az gözlerini açtı. Masaj yaptı babası bayağı masaj aletiyle. Çıkıyoruz şimdi. Arkadaşlar biz hastaneden çıktık. Hastanede arkadaşlarımız vardı, yoğun bakım arkadaşlarımız. Onları evlerine bıraktık. Çok yağmur olduğu için şimdi oradan dönüyoruz. Meleğime bugün anneler gününde ona kocaman sarıldım. İyi ki dedim benim evladımsın. İyi ki beni anne olarak seçmişsin. Uykuluydu bugün Elif Ada, sırt üstü yatırılmış. Ama bizim o kocaman görüyorduk ya hep Elif Ada, küçücük meleğimiz kalmış değil mi? Bizim kızımız Elif Ada'mız gibi olmuş artık çok şükür. Uyuyordu genel olarak ama rahattı. Kolları da rahattı, ayakları da rahattı. Yastığı ayağının altına koymuşlar. Keyfi yerinde görünüyordu. Bayağı da high flow'da aslında basınç var ama sanki Elif Ada nefes alıyor gibiydi. Bayağı düşürülmüş gibi geldi bana. Doktordan bilgi almadığımız için bilmiyoruz ama kendi nefes alıyor gibiydi. Rahat görünüyordu çok şükür. İşte ara ara gözlerini açtı ama genel olarak uykuluydu. Hemşire hanıma söyledim, dedim uyku ilacı verilmedi mi? Kendi uyuyor. Evet dedi, kendi uyuyor dedi. Sonrasında bir de doktor hanımlara da çıkarken içerideki nöbetçi doktorlara ekstra bir durum yok değil mi? Sıkıntılı bir durum dedim. Hayır dediler. Bu kadar bilgi alabildim. Alabildiğim bilgi de bu oldu. Yarın inşallah bilgi alacağız. Bilgi alamamak zor ama Elif Ada'yı iyi gördük. En azından uyuyabiliyordu. Böyle ağız içini falan temizledim. Gene zemzem suyuyla ağız içini temizledim. Dişleri o kadar güzel görünüyordu ki çapraz çıkmış biraz ama altında dişler vardı. Çünkü Elif Ada'nın o dişleri çekildiğinde çıkmışlardı bile. Yer olmadığı için yamuk çıkmış biraz ama düzelir Allah'ın izniyle. Meleğimin üst dişi ama yok hala aşkım, önce çektirdiğimiz. Ama bunlar alttan çıktı çok ilginç bir şekilde. Dişleri var çok şükür. Bir de arkada bir azı dişi yandan çıkıyordu. Onun yerinden de çıkmış, onu da gördüm. Bugün ağzı açık böyle bayağı rahat rahat uyuyordu minnoşum. Şimdi Özgür aradı. Özgür gelmiş bana. Ben de kayınbabamlardan anahtarım vardı, verdim. Dedim Özgür'e çayı demliğe koy, koya dur ben geliyorum diye. Şimdi eve gidince Özgür geldi. Özgür'le oturacağız. Böyle arkadaşlar. İnşallah çok güzel haberler alacağımız bir yarın olur ve inşallah bu hafta Allah'ın izniyle kata çıkıyoruz müjdesini verebilirim. Rabbim nasip ederse. Geç olsun güç olmasın. Hatta biz doktorla belki de şey bile konuşmayı düşünüyoruz. Hani kata çıkmak yerine 70 gün oldu bugün. 72-73 gündür hani Elif Ada buralarda. Eğer oral yolla antibiyotiğini falan kullanabilecek duruma gelirse enfeksiyon riski Ne atmamak yerine eve gidebilir miyiz direkt? Bunu konuşacağız. Uygun görürse, tıp fakültesinde böyle bir şey yok bildiğim kadarıyla. Biz eğitim araştırmada Amine trakeostomi açıldığında direkt eve yollanmıştık oradan. Ama Elif'le nasıl olur bilmiyorum ama biz yine de konuşacağız bu hafta içi uzman doktorlarla. Hayırlısı olsun her şeyin. Belki de direkt eve gideceğiz bilmiyorum ama zor da görünüyor bir taraftan. Hayırlısı her şeyin. Ben yine de söyleyeceğim çünkü kattaki o travmayı yeniden işte kateter, işte damar yolu, o bu kan, bunu yaşasın istemiyorum açıkçası. Çok uzun bir süre zaten travmatik bir şekilde orada duruyor. Rabbim ne eylerse güzel eyler. Belki de olumlu bakarlar, bilmiyorum. Her şeyin hayırlısı olsun. Şimdi eve gidiyoruz. Görüşürüz yine. Arkadaşlar şöyle çiğ köfte aldım. Çayın yanında yeriz diye gidince. Özgür çayı demlemiştir. 25 dakika oldu. Gidiyoruz. Birlikte yeriz dedik. Acıktık çünkü. Hoş geldin Özgür. Şu an tüylerimi diken diken ettim bile.
Hoş bulduk. Sana bir emanet. Evet. <laughs>
Kızımdanmış. Hadi bakalım açalım. Tedirgin oldum. Daha doğrusu bir garip oldum. Ne çıkacak Özgür ya. Vallahi. Çerçeve. O çerçeveyi de fotoğrafı da sen yaptırmıştın bana. Buradan ne çıkacağını merak ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çok mutlu olacak. Ya anne, zannetme ki konuşamıyoruz diye kalbimizden geçenleri söyleyemiyoruz. Unutma, biz meleğiz ve sana bir şekilde iletiriz. Bizim güzel kalpli canım annemiz, sen o güzel gözlerini hiç üstümüzden ayırmadan o güzel ellerinde bizim tüm bakımlarımızı yaptın. O güzeller güzel sesini hiç susmadan bize şarkılar, ninniler, dualar ve sevgini ifade ettin. Hele o büyük sevgi dolu yüreğinle ruhumuzu iyileştirdin. Derler ya cennet annelerimizin ayakları altındaymış. Sen bizim cennetimizsin anne. Seni çok seviyoruz. İyi ki bizim annemizsin. Biz çok şanslı üç kardeşiz anne. Özgür ya. Arkadaşlar bu çerçevemde en güzel yerini aldı. Bunu da Özgür'ümün hediyesiydi. Amine'min vefatındaki doğum günümde, hemen bir ay sonra doğum günümde. O zaman bunu hediye etmişti. 3 yıl oldu. Bu da Anneler Günü hediyem. Elif Adam'ın adına emanetim var, emanetim var bende diyordu. O kadar mutlu oldum. Olsun, beni çok mutlu etti. Hiçbir zaman unutmaz böyle günleri. Bana gelmesi bile yeterdi. Çok çok mutlu oldum. Çok da duygulandırdı bu mesaj. Allah bin kere razı olsun Özgür'ümden. Onu çok seviyorum. Özel eğitim okulunun, eğmenimin bana kattığı en güzel dost. 13 yıl önce, 12 yıl önce tanışmıştık. 12 yıldır da artarak devam ediyor birbirimize sevgimiz.
Şimdi Fatih'le birlikte markete gidiyoruz. Akşam Zeynep Vera gelecek. Evime bir melek gelecek bugün. Arkadaşlarım gelecek. Onlarla çay içeceğiz. Bir çerez alıp geleceğiz. Şimdi çıkıyoruz Fatih'le markete. O da şanslıyı seviyor burada. Çıkıyoruz şimdi. Arkadaşlar markete geldik biz. Şimdi alışverişimizi yapıyoruz. Çerez alıyoruz. Evimizin birkaç ihtiyacı vardı. Onları alacağız. Öyle bakıyoruz. Bunları çerezlik diye alabilirim aslında. Bir bakalım. İki. Üç. Şöyle. Şöyle iki gri. Üç gri, üç pembe gibi alalım şöyle. Şöyle alalım. Arkadaşlar biz market alışverişini de yaptık şimdi. Akşam evime bir melek gelecek ve cennet kokusu evime yayılacak inşallah bugün. Vallahi Elif Adam'ı o kadar özledim ki Zeynep Vera'da Elif Ada'yı hissedeceğim inşallah. Çünkü hepsi melek ve cennet kokusu olacak onun da. Tabii ki kızım bambaşka ama iyi gelecek ya bize, öyle düşünüyorum Allah'ın izniyle. Şimdi eve gidiyoruz. Bulaşıklarım vardı. Özgür'le işte çiğ köfte falan yemiştik. Çay içmiştik. Onları toparlayacağım. Sonra market alışverişini yerleştiririm. Saat 8 gibi gelecekler. Çayımı koyarım. Saat şu anda 7.30. Öyle arkadaşlar.
Etmeyin diyor çünkü kalbinin çalışma şeyi de varmış abi.
Hey. Kız.
Hani bir anda bazen haberlere çıktı ya geçenlerde morga ölü diye atmışlar.
Zeynep.
Adam canlanmış.
Bitireyim mi seni ben?
Şeyde çok oldu bu Hatay depreminde.
Kızım.
Aa, Fatma teyzeye bak.
Kızım.
Hatay depreminde enkazdan
Bak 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 bak. <laughs>
Heyecanlandı
çıkarmışlar ölü diye.
Teyze hoş.
Bir yerde şey yapmışlar.
Bebeğim benim. Evime bir melek geldi melek.
Yüzlerini açarken hani kim bu kim bu diye bakarken adam gözünden tepki vermiş.
Oy cennet kokulu melek. Evet.
Tam hareket yok ama hemen hastaneye kaldırmışlar.
Evet. Sen Elif Ada'nın koltuğuna mı oturdun sen? Aa, nerelere bakıyorsun sen?
Yaşamış adam. Onu da şey yaptılar dediler bizim hocaya.
Nerelere bakıyorsun sen?
Kalbi duracak.
Gel. Gel. Ablası da Güldere.
Ama komple bitmiş o adam.
Allah'ım güzelliklerini iki kardeşin ya.
Yani hocam da dedi o zaman hani bir daha kalkamaz muhtemelen dedi.
Evet anam, sen ablayı görünce mi sevindin?
Tamam artık hani çekilmediği zaman tekrar gözünü açacağı, konuşacağı, kendine geleceği, konuşmasa bile yemesi içmesi devam edeceği bir durum olursa dedi sıkıntı yok ama hiçbir fonksiyonları, bütün fonksiyonları bitmiş abi dedi.
Ha? Gülderen mi geldi? Abla mı geldi? Abla mı geldi? Anam aferin sana. Ablası var ya, ablası çalıştırıyor benim kızımı, değil mi kızım? Ablası hep öğretiyor ona. Abla sen kitapta okuyor musun?
Çekilebilir demişler.
Ha? Aferin sana.
Seninki de öyle bir şey.
Bak bizim de bir sürü kitabımız var, gördün mü?
Adamda ameliyatlar
Gördün mü? Evet.
Aslında hiçbir şey olmuyor.
Ne yapıyor abla sana? He?
Adam affedersin bir yerinden bir sivilceden affedersin bir ameliyata giriyor, basıveriyor.
Ne yapıyor abla sana? Ne yapıyor? Oğlum o senin ellerini falan yerim ha. Senin ellerini falan yerim ha.
O işin biraz da doktorun vicdanında kalıyor.
Hele surata. Çık çık çık. Elif Adan'ın arkadaşı mısın sen?
Nasıl olsa ben oraya imzayı attım. Yani 15 saniye burada 20 saniye deme.
He? Sen güzel arkadaşı mısın Elif Adan'ın? Şanslı. Şanslı kim o ya? Kim o şanslı?
Zeynep. Bak Zeynep.
Ya gördün mü Elif Adan'ın şanslısını Zeynep? Şanslı Elif, Veray bir yalasan hadi parmaklarını. Hadi ona bir duyu girdisi ver anneciğim. Hele o yumuşacık değil mi? Dokusu yumuşacık mı? Nasıl bir his Zeynep? He? Nasıl bir his? Oo, pamuk gibi.
Güzelsin. Çok güzelsin.
Oo, pamuk yalayacak. Hı, senin eline şey yapıyor. Bak bak bak.
Bak dokun dokun Zeynep'e.
Zarar vermez. Heh. Yalar yalar. Yalıyor. Seni yerim şanslı.
Şeyi var. Öyledir abi.
Zeynep baksana.
Arkadaşlar bugünün en güzel hediyelerinden biri de, notlarından biri de Kübra'mın getirdiği bu çiçek. Çiçekteki not. Elif Ada, Amine Elif'in ve Hasan Eymen ne kadar şanslı. Senin gibi bir anneye sahip oldukları için. Sen sadece çabanla, savaşınla kendini değil, tüm herkese örnek oluyorsun. Sabrına hayranım. Umarım biz de senin gibi sabredenlerden oluruz. Anneler günün kutlu olsun canım Fatma ablam. Kuzum benim ya. O kadar güzel bir çiçek ki. İyi ki varlar. Allah razı olsun ablacığım ya. Çok mutlu etti beni de bu çiçek. Orada küçük küçücük tomurcuğu var. Sağ olsunlar. Bugün beni gerçekten çok mutlu ettiler. Arayan, soran, mesaj atan herkes, hediyelerini getiren herkesten Allah razı olsun. Bugün iyi hissettiler ya. İyi ki varlar. İyi hissettirdiler sağ olsunlar. Ve evimdeki yaşanmışlık arkadaşlar. Zeynep Beram. Tamam. Şimdi toparlayacağım etrafı. Saat 2'yi 10 geçiyor. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Meleğim dualarınızı da eksik etmezseniz çok çok mutlu olurum. İnşallah en hayırlı, en kısa zamanda kavuşuruz ve daha nice anneler gününü meleğimle sıkı sıkı sarılarak geçiririz. Allah'a emanet olun. Dualarınız candır. Hoşça kalın.